Herkese merhaba arkadaşlar. Le Zungura'ya hoş geldiniz ve bugün Diversity oynuyoruz. Vurma.
Tamam. Ama bir şey demek istiyorum öncelikle. Hani mikrofon sorunu çözülecek mi diye. Şöyle diğer bilgisayara geçebilirim ama onda koruma saklamam gerekiyor.
Neyse sen oku istersen.
Welcome to Diversity, gerisini anlamadım.
<laughs>
Tamam, dur, anladığım bir yer çıkar mı? I need you take on the CTM journey as you.
Sen anladığın yer asla çıkmazdır. Bu Optifine'ı şey yapınca değişik çıkıyormuş. Animation.
CTRL ile bak. O bile.
Onu gördüm, o çok güzel bir şeydi.
Bir kitabı silmek istiyorum, bu yüzden insert
Quickly. Tamam, şey yapalım. Sınırsız. Sınırsız FPS. Görüş açısı ekstrem. Böyle şu an süper bir şeyle profesyonel oynuyorum şu an.
Lan lan lan. Kurtar beni. Kurtar beni.
TP olma.
Dur şu bak bak. Bir buraya.
Neredesin lan?
Optifine'la bana bak.
Dur nerede?
Allah, kafam gitti. Kafama düştü.
Oğlum sadece CTRL ile basınca da oluyormuş.
İşte sadece CTRL diyorum.
Heh.
F5 ile F5'e bas.
Evet.
Kendine bak.
Vay, çok güzel duruyormuş ama ben.
Hadi bonusumuzu puzzle'dan alalım ya. Puzzle değil de yok. Şeyden alalım. Trivia'dan alalım. 20 saat
Hayır, şeyden alalım, Survival'dan.
sen bilirsin. Survival aldım. Vallahi aldım.
Kanka şimdi ilk önce bence şeyden başla, parkurdan istiyorum ben.
Tamam. Pembe.
Şimdi ilk önce bir yüklenmeyecek. Şurada Diversity map'inde. Aa pardon. Yüklenmedi de birden. Begin.
Hadi buradaki deliğe atlayacağım.
Hop.
Bu çok kolay. Baksana, böyle hiç atlamadan zıplamadan geçiyorum. Checkpoint'imizi aldık.
Oh! Ne oldu lan birden?
Bunu da aldık.
Bunu da aldık.
Tamam, bunu da aldık.
Kesin ben yine burada kalacağım, biliyorsun değil mi? Hani bir kere çekmeye çalışmıştık Diversity, ben buraya hep burada kalmıştım.
Aynen.
Hadi gitti.
Tamam, ben sonrakine de geldim.
Kanka biliyor musun, Denizhan senin adını kullanıyor.
Nerede?
Şeyde neydi onun adı lan?
Battle Park mı?
Yok yok. Şu sınırsızdan 155'e alalım. Şeyde ya Origin'de. Senin adını kullanıyor.
Crazy Gamer Mickey kullansın ya. Ben o kadar nick ismine özenli değilim. Bir tane oyuna girsem mesela ismini Crazy Gamer Yiğit koyarım. Hani öyle.
O kadar yani. O kadar.
Aynen. Ama Amerika'ya taşınsak çocuğumun ismini Nick koyarım. O kadar sevdim yani ismini. Ben şurayı bir geçemedim. Bana TP.
<laughs> Dur seni izleyelim dur. <laughs>
Ya burayı geçemiyorum bak. Burayı geçemiyorum.
Ha bu arada ben checkpoint'imi alayım. Aldım.
Checkpoint'i alınca bir şey olmuyor. Yerdeki basınç plakaları seni oraya TP'lemeye ayarlı. Mesela gidip arkadaki basınç plakasına düşersen bu arkadaki checkpoint'e gidersin.
Hiç öne gelemem.
Ya.
Önüme geldin, önüme geldin. Biz parkuru bitiremezsek fuck derim ben.
Ya biz geçemedik ya.
Fuck man. Bundan eğer bunu geçemezsek dropper. Evet, Yiğit izleyelim. Şöyle sinematik kamerayı alayım. Böyle çok kötü oldu.
<laughs> Olamaz.
TP etmedik. TP etmedi. TP et checkpoint ha.
Lan yapamadım sakın.
Dur ben atlıyorum, bekle. İlk önce ben atlıyorum, çık. What up? Kanka beni yanına çek. Acil.
Sıra bende. Lan ben de olamaz.
TP ol.
Bu kadar kolay bir yeri geçememek.
Çık. Oha, o kadar kolay yer için o kadar uğraştık lan. Ay.
Aa geçtim.
Şöyle koltuğumu en yükseğe alayım böyle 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 rahat oynayayım böyle. Klavye benim aşağımda kalsın. Çok seviyorum. Klavye böyle hani koltuğu yüksek tutunca klavye aşağımda kalıyor ya. O duygu çok güzel bir şey. Hiç acımayacağım bu sefer hiç.
Ben 7'ye geçtim.
Hiç acımayacağım. Anne cane anne. Bende çok bug oluyor.
Tabi tabi. Bak değil lak. Bak oyunun sorunu bak oyunda kasma. Bunu da bitireceğim.
Aa.
Bitireceğim diyeceğim lan sonuna düştüm.
Olacak. Şunu 120 FPS'ye alayım. Görüş mesafesini tiny küçücük bir şey. Hiçbir göremiyorum böyle lan.
Aa bunu da bitirdim. Gel lan. 8'e geçtim ben.
Dur dur. Extreme'i alayım. Extreme'de daha rahat görüyorum. Extreme Dropper için en iyisi aslında. Değil mi? Şeyde. Çak olacak.
Aklıma şarkı gelmesi de cabası.
Şöyle müziği aç ki bunlardan da bloklardan ses geliyor. Böyle farklı şeylerde bir de. Dı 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 dı.
Nererere. Öyle mi geliyor gerçekten?
Bak dinle, dı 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 diye geliyor.
Hakikaten öyle.
Duyuyor musun?
Yerinde sektim lan. Oğlum sizin okulda küçük ağa okuyormuş, doğru mu?
Doğru. Gördüm.
Benim arkadaşımın okulunda da şey küçük ağa'ya çekeceklermiş.
Sonra şey hani Selena vardı ya, Selena'da böyle Kıvılcım'ın annesi olan kadın.
Evet.
Onun çocuğu da bizim okulda okuyor.
La oğlum.
Onu gördük biz. O
Yiyorsa sen de ünlü ol. Hadi bakalım sen de ünlü ol.
o işte. Ya 3 blok
Burayı en kolay böyle geçersin bak. Hop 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 hop. Lan. Lan yapma. <laughs> Bir daha yap ha. Ben geri gidiyorum.
geri değil, o bu tarafa doğru.
Tamam. Sıra benim şansımda.
TPA yazdım ben.
Sıra benim şansımda, çık. Fuck. <laughs> Ölmeden yaşadım. Çok kolay tabii. Çık oradan, dur dur dur. Lag oluyor ya.
Ben seni göremiyorum.
Çünkü yerdeyim ben şu an. Dur sen orada bekle, ben yapacağım. <laughs>
Sen bekle bu sefer.
Kesin. Evet. Lan. Lan niye düştüm ben? Hayır.
En başı dönersek diyecektim. Dönmedim.
Şom ağzını işte ya.
Bağladın mı gidiyorsun ama ha.
Aynen ne ya abi ortaya düşmek ne ya?
Bitireceğim valla. Oha bağladım gidiyorum. Sondayım lan. Bağladım hiç durmadan gittim. Bitti. Bitti vallahi 9'dayım. Aynen M sesini ben de duydum. Gece oldu 9'da.
Gece oldu.
Ne ya? Sen de duyuyor musun?
Evet.
Aşağıda şey geçiyor. Aşağıda metro var kanka.
Gece oldu. Tozu duvara da.
<laughs> Aşağıdan metro geçiyormuş. Evin fiyatı
Bekle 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 burada bekle. Şimdi kopya çekeceğim, çık. Şimdi A kökünün B köküne sorarsak K kökü B köküne. O yemen. Çocuk geçti. Sıcak olacak.
Aşağıda ray var ve vagon geçiyor. Vagonun içinde de koyun var. Bunu anladım ben.
Adam süper anlamış. Adam tam anlamış. Oğlum sus. Ve ben bu parkuru bitirdim.
Bir tanesini bitirebildin, onu söyleyeceğim.
<laughs> Oğlum en zorunu bitirdim lan. Oğlum seni bitirmedim, parkuru ben bitirdim ilk defa. Bak iç içe geçiyoruz. İç içe geçiyoruz.
Lan
<laughs> Hadi lan. PvP savaşları.
<laughs> değil mi?
Pipi savaşları. <laughs> Hayır. Ne oldu?
Sonunda.
Yine ölmedim. Yine ölmedim. Neyse dur. Abi dur. Tekniği bulduk. Götünden vuracağız.
Oo.
<laughs> Hayır. Olacak. Aa!
Hangi kafadasın?
Dur dur bekle bir bekle. Dur orada dur. Dur dedik ya. Hani dur dedik ya illa atlayacak. Ananız. Bir baktım kendi arabam üzerime geliyordu.
Öf, çok kastım. Bir düşmekten oyun kafayı yedi.
Hayır.
Lan düşüp düşüp duruyorum. <laughs>
Bir baktım kendi arabam üzerime geliyordu. Sağ olasın.
Lan niye kırdım?
Boş ver. Dur vurma. Sakın vurma. Ben daha... Fuck.
Hadi TP ol.
Bir daha mı orayı bitireceğim ben şimdi?
TP ol.
Olmayacağım. Bana ne? Oğlum ben seni kadar... Ya anladım. <laughs> Ya. Hayır dedim sana. Cıvıttın. Bir dakika lan, bunun altında şey yok. Kızıltaş. Hadi geç bakayım hadi. Savaşacağız. Yol boyunca. Oğlum az kalmış.
Ya son şeydeyiz zaten. Ondayız lan. Lag'dan geçemiyorum. Abi kasıyor kasıyor.
Ya çık çık.
Allah. Ben bu videoyu en iyisi burada bitireyim.
Evet, bu videoyu burada bitir.
Parkurun birinci bölümüydü. Görüşmek üzere efendim. Merhaba arkadaşlar.
Ben de burada
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve hala şu an
ne olaylar ne olaylar.
hadi sen de bitir bakalım videoyu.
<laughs> Tamam hadi ben de bitir. Görüşürüz arkadaşlar. O video başladı, ben videoyu bitirdim.